LAMİF Tarot ve Astroloji'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Eril dişil enerji açılımı yapacağım. İlişki açılımı. Deste seçili. Burada destelerinizi seçin. Birinci deste, ikinci deste ve üçüncü deste. Destelerinizi seçtiğinizi düşünüyorum. Bunları kenara alacağım. Şimdi şuralara obje koyuyorum. Dişil enerji, eril enerji. Erkek kadın olmanız fark etmez. İlişkiniz var yok fark etmez. İlişkisi olmayanlar eksler için de bakabilir. Ya da hoşlandıkları kişi için bakabilir. Skalası fark etmez. Şimdi birinci desteğiyle başlıyoruz. Kolektifte beni dinleyen arkadaşlarım, eril enerji, dişil enerji hakkında ne hissediyor? Bakalım. Açarak gideyim, zamandan kazanalım. Ay, yıldız, o güzel. Kupa sekizlisi. Şimdi dişil enerji, eril enerji hakkında ne hissediyor? Evet. Soranın sonrasını görememe durumu olmuş olabilir. Bu insanla, yani dişil enerjiyle olan fırsatını kaçırmış olabilir. Eril enerji dişil enerjiye ulaşamamış. Beni dinleyen arkadaşlarım demek ki ekslerle ilgili dinliyor olabilirler. Böyle bir ulaşamama durumu var. Dişil enerjide ben seninle ileriye yönelik çok bekledim. Çok bekledim. Yani acaba senle ilerler miyiz, geleceğimiz olur mu diye. Ama artık beklemekten bıkmış, kendi yoluna gitmiş. O da kendi yoluna gitmiş. Yani daha sağlam, daha böyle güvenilir bir partner arayışına girmiş. Ya da öyle bir partner hayatına almış. Eril enerji, dişil enerji hakkında ne düşünüyor? Evet, kılıç düşüncesi, kılıç şövalyesi. Şöyle üst üste açayım da sığsın. Kılıç şövalyesi, kupa elçisi, İmparator. Kılıç elçisi, kupa sekizlisi, simyacı. Eril enerji, dişil enerjiyle ilgili bu uzaklığın bitmesini ve ona karşı bir aşkını sunmak, bir teklifle gelmek istiyor. İleriye yönelik ciddi bir teklifle böyle bir düşüncesi var. Dişil enerji de eril enerjiyi ara ara stokluyor. Hani ya da düşünüyor. Hem stokluyor hem düşünüyor olabilir. Ama diyor artık yani geçti diyor yani. Yani zamanda gelmedin diyor. Yani ben yani bu konuda çok emin değil. Gelirse hani kabul edip etmeyeceği net değil. Çünkü burada bir kendi hayatında bir denge kurmaya çalışıyor. Şimdi eril enerjinin dişil enerji hakkındaki endişeleri ve korkuları neler?
Endişeleri ve korku. Aa, bunlar buraya attı ama neyse hiç açmadım. Şöyle yapayım çünkü hangisi hangisine geldi anlayamadım. Evet. Kupa Prensi burada da çıktı. Aynı. Farklı desteden aynı kartlar. Bakın. Evet. Endişeleri ve korkuları da görüyor musunuz? Neler çıktı? Aynı şekilde dişil enerjinin eril enerjiye karşı endişeleri ve korkuları neler? Eril enerji hani burada gelmek istiyor diye bakın. Gelirim ama diyor ya beni reddedersen ya başka biriyle görüşüyorsan. Burada bayağı bir uykusuz geceler geçiriyor. Daha önce mantıklı davranamadığı ve daha önce aşkını sunmadığı, ona bir işte çıkma teklifi, evlenme teklifi vesaire bir şey yapmadığı için bayağı bir vicdan azabı var. Biraz beklemede, yani ben biraz bekleyeyim de diyor. Yani ondan bir adım bekleyeyim. Yani önce ben emin olayım. Hani acaba onun hayatında biri var mı yok mu? Ben gelsem kabul eder mi? Kendi kendine eziyetler ediyor. Dişil enerji de diyor ki aman sakın <laughs> gelme, ben seninle uğraşamam. Çünkü gelirsen çatışma içerisinde oluruz. Ben yalnızlığı tercih ediyorum. Şu an bir yalnız kalma ihtiyacım var ve kendimi koruma ihtiyacım var diyor. Kendisini korumaya çok ihtiyacı var. Yani aslında çok da karşı tarafın, yani erilin gelmesini çok istemiyor görünüyor. Eril enerjinin dişil enerji hakkında bilmesi gerekenler. Neyi bilmesi gerekiyormuş erilin dişil hakkında? Asılan adam, aşıklar, kupa altılısı, güneş. Bu gelen sesler benim kedilerimin sabah sporları. Koşturuyorlar. Kusura bakmayın. Kılıç Prensi, Güneş, İmparatoriçe, Kılıç Prensi. Enerjinin dişil enerjiyle hakkında bilmesi gereken şu. Diyor ki eril enerji, kozmik plan. Ya sen bu insan sana karşı bir gönülsüz. Yani sen ona gitsen bile sana karşı senin istediğin cevabı vermeyecek. En iyisi ya sen anılarla mutlu ol ya da bu ilişkiden aldığın dersle başka bir ilişkide bu hataları yapma. Çünkü burada bayağı bir beklemiş ya bu insanı, bekletmişsin diyor yani. Burada da dişil enerjinin de eril enerji hakkında bilmesi gereken bu insan barışçıl bir insan. Bak barışmak için geliyor. Seni imparatoriçesi ya da imparatoru yapmak için geliyor. Bu insan çünkü iyi niyetli geliyor. Kabul edip etmemek tabii ki bu dişil enerjinin inisiyatifinde, ancak gelirse diyor kavga etmemelisin. İğnelemeler yapmamalısın. İşte ben seni çok bekledim de niye gelmedin de bunu yapmamalısın. Yani kabul edeceksen böyle kabul et diyor. Eril enerji bu ilişkiyle ilgili neyi bilmesi gerekiyor? Kozmik plan ona ne öneriyor yani? Neyi bilmesi gerekir? Yani sonuca geldik.
Ne yapmalı, neyi bilmesi gerekiyor? Değnek kralı, kılıç sekizlisi, değnek ikilisi. Azize, iki tane kart geldi. Tılsım beşlisi ve kupa dörtlüsü, kılıç üçlüsü. Sen her neden bu gecikme yaşadığın ve onu küstürdüysen ya da bekleme, o çok beklemiş çünkü. Sen biraz ego ve kibir çalıştırdıysan bunu bir bırak diyor. Ego ve kibir yapma. Ama istersen o insana onun hayır demesini bile göze alaraktan istiyorsan git diyor. Yani ama kendini kasma ya da şu bilgiler ışığında kendine başka bir yön çiz diye öneriyor. Yine burada yine eril enerjiyi bırakıyor. Kendine karşı da merhametli ol. O insana bir merhametle yaklaşma. Yalnız kalmayı tercih ediyorsun çünkü onunla barışmaya çok gönüllü değilsin. Çünkü içinden gelmiyor. Çünkü zamanında beklemişsin, olmamış. Artık kendi yoluna gitmişsin. Zaten diyor ki onunla barışırsan ya da onun teklifine evet dersen yine kalp kırıklığı yaşayacaksın. Şöyle ki kendin çok mutlu olmayacaksın. Yani gönülsüz bir kabul ediş. Bu da sadece zamanı uzatır. Yani boşu boşuna o insana evet demene gerek yok ki. Yani merhametinden kaynaklı olarak. O an böyle bir içinizde bir eskiye dair bir kıvılcım oluşabilir. Hadi neyse ya işte kırmayayım. Ya sakın böyle bir şey yapmayın diyor. Yani burada merhametinizi kendinize de kullanın. Yoksa iki tarafta acı çeker. Siz ya zaten gönülsüzsünüz, istemiyorsunuz. Kozmik plan kendi yolunuza gitmenizi öneriyor. Sevgili arkadaşlarım, birinci desteğin açılımı bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Burada biraz ayrılanlar çıktı. Şimdi ikinci desteğiyle devam edeceğim. Burada durdurup burayı topluyorum. Video çok uzun olmasın diye. İkinci desteği seçen arkadaşlarım. Bakalım. Eril ve dişil enerji olarak buraya sembolikler koydum. Herkes kendi durumuna göre alsın. Evet. Şimdi aklınızdaki kişi, şimdi eril enerji, dişil enerji hakkında ne hissediyor? Açarak gidiyorum ki video çok uzun olmasın diye. Kupa kralı, büyücü, tılsım kraliçesi, Joker, şeytan, asa yedilisi. Eril enerji, dişil enerjiyi çok romantik, duygusal, sezgisel, çekici buluyor ve saygısı çok yüksek. Saygısı, sevgisi, hayranlığı çok yüksek. Harika. Dişil enerji de eril enerjiye karşı hisleri şöyle.
Eril enerjiyi çok kıskanç ve biraz sorumsuz buluyor. Yok yere kavga çıkarıyorsun diyor. Yani böyle bir durum var. İlişki biraz aniden başlamış olabilir ve bu da biraz güvensizliğe etki etmiş olabilir. Eril enerji, dişil enerji hakkında ne düşünüyor? Bunlar hisleriydi, düşünceleri. Tılsım yedilisi, değnek onlusu, değnek elçisi. Dişil enerji, eril enerji hakkında ne düşünüyor? Şimdi burada eril enerji güvensizlik vermiş dişil enerjiye. Bunu görüyorum. <laughs> Çok ilginç ya. Şimdi diyor ki eril enerji, dişil enerjinin ona güvenmediğiyle ilgili durumun farkında. O yüzden şöyle düşünüyor. Onunla diyor bir tatile gitsek diyor. Yani o zaman benim aslında hani sorumluluk sahibi biri olduğumu görürsün. Sana ne kadar değer verdiğimi görürsün. Yani beni tanıman için zamana ihtiyacın var diye onun hakkında öyle düşünüyor. Yani öyle söylüyor. Diyor ki beni tanırsan ancak beni anlarsın. Benimle zaman geçirirsen benim aslında düşündüğün gibi biri olmadığımı anlarsın diyor. Peki dişil enerji, eril enerji hakkında ne düşünüyor? Sen kesin beni aldatırsın. Kesin üçüncü bir kişi var. Ben sana hiç güvenmiyorum diyor. <laughs> Ay çok ilginç ya. Burada da güvensiz bir dişil enerji var. Hiç güvenmiyor. Yani hiç bakın. Hiç güvenmiyor. Hiç. Kesin üçüncü biri vardır. Sen beni aldatırsın ya da aldatıyorsundur. Kesin. Genel anlamda da ilişkilere güvenmiyor. Yani hiç bu kişiye güvenmiyor. Çok ilginç. Şimdi devam edelim. Eril enerji, dişil enerji hakkındaki endişeleri ve korkuları. Endişeleri ve korkuları. Değnek altılısı. Kader çarkı. Dünya. Burada endişe korku değil de umudu çıktı. <laughs> Kılıçası. Adalet. Kupa prensi. Diyor ki eril enerji, benim diyor seninle kadersel bir birlikteliğim var. Kesinlikle seni kazanacağım. Bak göreceksin. Seninle çok güzel bir hayata başlayacağız diyor. Çok güzel bir hayata başlayacağız diyor. Dişil enerji de eril enerji hakkındaki endişe korkusu da şu olabilir ya da umudu. Kendi durumunuza göre alın. Endişeniz mi, korkunuz mu, umudunuz mu? Net bir tavırla bana gelirsen, kendini ispat edersen evet ben o zaman senin sevgini kabul ederim. O zaman senin güvenilirliğini, aşkını bir tartar, ona göre karar veririm diyor. O zaman sana aşk anlamında, bir hoşlantı anlamında evet bir adım atabilirim. Böyle bir düşüncesi olabilirmiş. Şimdi gelelim eril enerjinin dişil enerji hakkında bilmesi gerekenler. Eril enerjinin dişil enerji hakkında bilmesi gerekenler. O oraya attı. Yerini bulduğu için açacağım. Gene kader çarkı çıktı bakın.
Tılsım Kralı. Eril enerji, dişil enerjiyi çok seviyor belli. Çok seviyor. Kılıç kraliçesi ama kıskançlığı da var. Şurada da çıkmıştı kıskanç, çok kıskanç. Şimdi sen benim kaderimsin diyor. Yani kadersel plan seni bana getirdi diyor. Seninle kökleşeceğim, kendimi ispat edeceğim. Seninle ileriye yönelik güzel bir şeye adım atacağım. Böyle diyor. Yalnız burada eril enerjinin dişil enerjiyle ilgili bilmesi gerekenlerden birisi şu. Dişil enerji de bu ilişkinin, bu eril enerjinin onun karşısına çıkmasını kadersel planlar olduğunu o da hissediyor. Ancak biraz paraya önem veren biri dişil enerji ve kıskanç biri. Ve eğer o istediği olmadığı zaman bayağı da sivri dilli birisi. Sözünü sakınmayan birisi. Özellikle para konusunda. Yani eril enerjinin bunu göz önüne alması gerekiyor. Peki dişil enerji kupa şövalyesi, yani erille ilgili bilmesi gerekenler kılıç dörtlüsü, kupa prensi. Bakın kupalar çok çıktı. Şimdi dişil enerjinin erille ilgili bilmesi gereken şu. Eril enerji dişil enerjiyi çok seviyor. Ancak eril enerji kesinlikle haksızlığa gelemeyen bir insan. Ve biraz da ketum olabilir. Yani aşkını söylemek yerine değil de göstererek yapabilir. Ha, bir hediye alaraktan. Bir özür dileyecekse hediye alır. Sevgisini göstermek istiyorsa hediye alır ya da mesela evlenecekseniz ev işlerine yardım eder, işte dur hayatım ben yapayım der gibi gibi. Hani burada sevgisini gösterme konusunda, söylemek konusunda özellikle bir ketumluğu var. Çünkü biraz daha önceden bu konuda yara almış olabilir. O nedenle bu aşk konusunda kendisini yara almaktan çok korumaya çalışıyor. O yüzden çok fazla seni seviyorum mıç mıç yapmayabilir ama çok seviyor belli. Bu ilişkide eğer bu ilişkiye evet diyorsanız, olacaksa eril enerjiyi ne bekliyor? Eril enerjiyi bekleyenler. Tılsım Prensi, Tılsım Yedilisi, Mahkeme. Eril enerji bu insanı kazanmak istiyorsa bir kere çok çok minik minik bile olsa çok adımlar atacak. Çok yani karşı tarafın ikna olması, onun eril enerjiye yüzünü dönmesi, evet demesi, bu ilişkiye başlaması için hani bin fırın ekmek yemesi gerekir derler ya, böyle bir şey. Yani bunu göze alıyorsa bekle. Yani bunu o zaman dişil enerjiyi bekle. Peki dişil enerjinin bu ilişkiyle ilgili bilmesi gereken kupa üçlüsü, değnek onlusu, değnek ası. Şimdi bak bu ilişki diyor seni mutlu eder. Mutlu eder. İlişkiyle ilgili dişil enerjinin bu ilişkiyle ilgili bilmesi gereken de şu. Bu ilişkiye evet dersen mutlu olursun. Güzel bir hatta ciddi anlamda ileriye yönelik bir ilişki olabilir. Ancak burada kendini biraz geliştir diyor. Yani kendini geliştir, sadece karşı taraftan bekleme, bütün sorumluluğu oraya yükleme. Sen de verebilmeyi öğren. Yani buradaki o dengeyi kurarsan, kendini biraz bilgilendirirsen, karşı tarafı tanımaya çalışırsan, güvensizliğini belli bir dengeye getirirsen, Çünkü hiç kimseye %100 güvenilmez. Belli bir dengeye getirirsen, karşı tarafın kendisini ifade etmesine izin verirsen, sen doğru ifade edersen, ilişkiler anlamında ve o insanla ilgili gerekli bilgiyi edinirsen ve kendini de biraz geliştirirsen, kişisel gelişimini tamamlarsan ve sadece her şeyi ondan beklemeyip biraz da sen elini taşın altına koyarsan, evet güzel bir ilişki olabilir diyor. Zaten bu tarafta gayret edecek. Seven taraf daha çok eril taraf. O çok belli. Bu taraf çok güvensiz. Ama bu tarafın güvensizliği sadece bu insanla ilgili değil. Yani bu taraf genel anlamda yani hayatında farklı olumsuz ilişkiler gözlemlemiş olabilir. Kendi hayatında, ailesinde, arkadaşlarında, çevresinde görmüş olabilir. O yüzden genel yani onun kendisiyle ilgili bir güvensizliği var gibi görünüyor. Tabii bu insan da böyle bir şeyi ona yansıtmış olabilir. Evet, burayı topluyorum durdurup. Çünkü çok uzun olduğunda yüklemekte sorun oluyor. Durduruyorum. Üçüncü desteğiyle devam edeceğiz. Geldik üçüncü desteği seçen arkadaşlarım. Kolektifte beni dinleyen arkadaşlarım. Şimdi bakın şurada sembolikler koydum. Eril enerji, dişil enerji. Kadın erkek olmanız fark etmez. Kendi durumunuza göre seçin. Eril enerji, dişil enerji hakkında ne hissediyor? Önce hislerden başlayalım. Hisleri ne? Ne hissediyor? Değnek üçlüsü. Adalet. Değnek ası. Dünya. Kupa yedilisi. Kupa ikilisi. Hisleri şu. Eril enerji, dişil enerjiyle ileriye yönelik ciddi adımlarla imzalı bir duygu besliyor ve ileriye yönelik düşünüyor. Yani sadece hormonal değil, imzalı bir birliktelik istiyor. Dişil enerji, eril enerjiye bir hayranlığı var, tutkusu var, aşk sarhoşu. Yani diyor ki sen benim dünyamı değiştirdin. Aşk sarhoşu, büyük bir hayranlığı var. Ruh eşi bağlantısı olduğunu hissediyor. Biz diyor yani ikiz alev, ruh eşi artık her neyse böyle bir bağlantı olduğunu hissediyor. Böyle bir hissiyatı var. Eril enerji, dişil enerji hakkında ne düşünüyor? Düşüncelere bakalım. Hı, bu dünya kartı burada da çıktı. O da diyor sen benim dünyamsın. Seninle olmak benim için büyük bir zaferdir, onurdur. Yani mutlu bir yuva hayal ediyor. Evlenmek ya da uzun ilişki her neyse sen benim dünyamsın. Seninle çok mutlu olacağımıza inanıyorum diyor. Böyle bir düşüncesi var. Yıldız, kılıç üçlüsü, tılsım yedilisi. Şimdi dişil enerji de eril enerji hakkında o da ona ulaşmak istiyor. Ama bir korkusu var ki acaba sen beni aldatır mısın? İleride aldatır mısın? Yani seninle olmaya değer mi? Seni beklemeye değer mi? Bir yandan da korku çalıştırıyor. Şimdi geldik eril enerji, dişil enerji hakkındaki endişeleri ve korkuları.
Asılan adam. Mahkeme. Ermiş. Şimdi korkusu şu. Acaba bu insanla ilgili bir hayal kırıklığı yaşar mıyım? Acaba geri bir düşünmeli miyim? Yani biraz geri çekilip düşünmeli miyim? Ya da o benimle ilgili bir hayal kırıklığı yaşar mı? Ya bana sırtını dönerse? Bakın sizinle ilgili eril enerji, dişil enerji ile ilgili bir korkusu var. Korku çalıştırıyor. Ay herkes en çok aldatılmaktan korkuyor dişil enerji. Bakın gördünüz mü? Aldatılmaktan çok korkuyor. Yani aldatılırsam işte şöyle mi olur, böyle mi olur? Çok korkuyor. Ama kartlar diyor ki yani bu korkuların korku olduğunun bilincine varırsan bu yükten kurtulursun. Kendine çok eziyet ediyor dişil enerji. Yani burada bunun bir korku olduğunu bilincine varırsan, karşı tarafın seni sevdiğini anlarsan sorun yok. Bu ikisi de korku çalıştırıyor. Eril enerjinin dişil enerjiyle ilgili bilmesi gerekenler, neyi bilmesi gerekiyormuş? Değnek kraliçesi, değnek sekizlisi, kupa şövalyesi. Şimdi erile diyor ki kartlar, bu insan üçüncü kişilerin sözüne çok bakıyor. Sen bu insanla devam edeceksen dişil enerjinin hayatındaki ilişkinizde müdahil olacak kişiler olabilir. Hani ablası, arkadaşı, annesi, her kimse olabilir. Sen bunlarla da mücadele etmek zorunda kalacaksın. Buna hazırlıklı ol diyor. Hani seviyorsun, ona gitmek istiyorsun ama böyle bir şey var. Ama o da seni seviyor diyor. Yani hani sevdiğin için buna belki katlanabilirsin ya da konuşarak bunları saf dışı edebilirsin. Şimdi dişil enerjinin eril enerji hakkında bilmesi gereken ne? Kılıç dörtlüsü, kule, kupa beşlisi. Eril enerjinin senden sakladığı, gizlediği bir sağlık sorunu var diyor. Bunu sana söylemiyor diyor. Yani bunun vicdan azabını yaşıyor. Söyleyip söylememekte kararsız ama sen bunu bil. Bir rahatsızlığı var diyor. Yani aileden gelen kalıtsal bir şey olabilir. Bunu sana söylemiyor diyor. Şimdi bu ilişkiyle ilgili eril enerji neler bekliyor? Bu ilişkiyle ilgili kozmik planı soruyoruz. Eril enerjiyi neler bekliyor? Vicdan azabı, kılıç 9, değnek 8, mahkeme. Mahkeme et, daha sonra vicdan azabında bulunma, her şeyi açık açık konuş. Yani burada hiç ne kendini ne karşı tarafı kandır diyor. Burada açık açık söylüyor. Yani her şeyi açık ve net konuş. Sonradan hallederim diye sakın düşünme, erteleme. Yoksa sonra vicdan azabı yaşarsın diyor bu ilişkide. Şimdi dişil enerjiyi bu ilişkide neler bekliyor?
Evet, evlilik olabilir ya da uzun ilişki. Ama bu gizli saklı olan durumlardan kaynaklı olarak bakın gördünüz mü, tartışma olabilir. Yani özellikle bu saklanan her neyse ben hastalık olarak gördüm çok net bir şekilde. Sonradan öğrenmiş olmak çok büyük kavgalara sebep olabilir. Kendini aldatılmış hissedebilir. İlla üçüncü kişi değildir aldatmak. Yalan söylemek de aldatmaktır. O yüzden bu bilgiler ışığında bu ilişkiye devam edin. Açık ve net olun. Hiç kimse kimseyi aldatmasın. Daha önce bir sizi üzen, aldatan bir ilişki varsa, aldığınız bir yara varsa bunları bir uygun dille söyleyin. Yani malzeme vermeyin de sonra şantaj konusu olacak bir malzeme vermeyin. Çünkü herkesin illaki geçmişte bir ilişkisi vardır. Bu karşı tarafın sizinle dertleşmesidir. Size malzeme vermesi değildir arkadaşlarım. Ya da bir hastalığı varsa ya da iflas etmişse, her neyse, ya da bir taraf evlenmiştir, çocuğu olmuştur. Ne bileyim bir şey, çocuk yani evlatlık verilmiştir. Yani neler çıkıyor? Hani gündüz programlarında bir sürü şey var ya. Neyse ya, çok uzatmayayım. Sonuçta açık ve net olmak vicdan azabını ve aldatılma hissini ve kavgaları önleyecek olabilir. İşte bu yüzden zaten bu açılımları yapıyoruz. Öngörüyü görebilmek için. Karşı tarafa sorun. Sen, benden gizlediğin bir şey var mı? Bu taraf da sorsun. Sen lütfen sadece benimle muhatap ol. Üçüncü kişilerle muhatap olma gibi gibi. Evet, açılım bu kadardı. Lütfen abone olmayı, beğeni yapmayı, emoji bile olsa yorum yazmayı unutmayın. Umarım memnun kalmışsınızdır. Tekrar görüşmek üzere sevgiler.